Beşiktaşımın maçı var, dört bir yanı coşku sardı. Kara kartal kanatlanır, zaferi getiriren bu savaştı. Kaleye doğru kanatlan, golü atıp sevinci yaşa. Siyah beyazın şanı var, hiçbir güç durduramaz bu rüzgarı. Beşiktaşımın maçı var, dört bir yanı coşku sardı. Kara kartal kanatlanır, zaferi getiriren bu savaştı. Taraftar coşar tribünde, sevgiyle dolar dolup taşar. Takımımız sahada, yıldızlar gibi parlar. Her top bizimdir bu sahada, rakibimiz şaşkın bakar. Çünkü biz Beşiktaş'ız, yılmayız, pes etmeyiz asla. Beşiktaşımın maçı var, dört bir yanı coşku sardı. Kara kartal kanatlanır, zaferi getiriren bu savaştı. Zafer bizimle gelir, şanımız daima yükselir. Beşiktaş'ın gücüne inan, her mücadelede kartalca. Siyah beyaz aşkla dolu, her anı büyüleyici bir hikaye. Kazanmak için mücadele, Beşiktaş ruhuyla dolu. Beşiktaşımın maçı var, dört bir yanı coşku sardı. Kara kartal kanatlanır, zaferi getiriren bu savaştı. Kaleye doğru kanatlan, golü atıp sevinci yaşa. Siyah beyazın şanı var, hiçbir güç durduramaz bu rüzgarı.